Kölelerle biz paylaştık, Anadolu'dan geldi.
Sizin hanenize bereket gelecek. Sizin hanenize daha iyi bir yaşam için daha fazla para girecek. Ben bu işi yapacağım diye yola çıkan, kendi iradesini ortaya koyan bu değerli kardeşlerimiz örnek olacak diğer köylü arkadaşlarımıza, üreticilerimize. Bu mandacılık başkanımızın ortaya koyduğu o iradeyle İzmir'de ve İzmir çevresinde çığ gibi büyüyecek. Kırsal kesimde gelir getirici aktiviteleri, faaliyetleri desteklemek amacıyla bu projeyi yapıyoruz biz. Başka bir tarım mümkün derken bunun gereklerini yerine getirmeye çalışıyoruz. Çünkü köylü yoksa, üretici yoksa hiçbir şey yok. Gıdanın ne kadar kıymetli olduğunu pandemide hepimiz yaşadık. Hep birlikte üreteceğiz, üreteceğiz, üreteceğiz. Bir kıvılcımını daha atmak için şimdi buradayız.
İzmir Büyükşehir Belediyesi Başkanı Sayın Tunç Soyer'in başka bir tarım mümkündür vizyonuyla başlattığı üretici üretmeye devam etsin diye makina ve te, e, makine ve tesis destekleri, yerel çeşitlerin korunması ve meyveciliğin desteklenmesi, üretici meyve fidanlarının dağıtımı, küçükbaş hayvancılığı destekleme proje, destekleme projesiyle tarımın bu kadar öne çıkarılıyor olması bizler için çok değerli. Üreticilerimize dağıtılacak olan mandalar ve tüm destekleri için İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Tunç Soyer'in kendim ve üreticiler adına çok teşekkür ederim. Dağıtılan mandaların üreticilerimize hayırlı olmasını diliyorum.
Bu bereketli ve güzel günü de İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin üreticileri sağlamış olduğu desteklerin devamında ölümsüzleştirdik. Çok teşekkür ediyoruz.